Evet, karnabaharımızın yapılışına başlayalım. Fırında karnabahar yapacağız. Karnabahar. Suyumuzu bırakalım güzelce. Tenceremize alalım, haşlayacağız. Evet, sosu için bir su bardağı yoğurdumuz var. iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı un, yeteri kadar tuz, pul biber. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Evet, haşladığımız karnabaharları sosumuzu bulayıp yağladığımız tepsimize alıyoruz. Şimdi fırınımıza göndereceğiz. iki yüz derecede ısıttığımız fırınımızda yirmi dakika pişireceğiz. Evet, karnabaharımız pişti. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorum yazarsanız. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.